Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle siz girmeden kapanmayan bir kapı yapacağız. Gördüğünüz gibi şu an kapanmadı. Fakat ben gelince kapandı. Çıkarken de kendisi kapanıyor zaten. Girerken sadece rahatlık bu. Arkadaşınızla beraber oynarken mesela çok rahat olacaktır. Hiç o <clears throat> pressure plate'e basıp bug'ta kalıp sizi başkalarına da iskeletonların, mobların öldürmesine izin vermiyor. Direkt böyle girin, kapanın. Bug'ta kalmadan siz giresiye kadar kapanmıyor. Böyle hep açık kalıyor işte. Bugün size bunun yapımını göstereceğim. Çıkalım şöyle. Uğraştım, bayağı uğraştım. Biraz uzağa çekelim. Ondan sonra biraz da şey yapalım. <clears throat> Şöyle çekin, tamam. Uzat, uzat, uzat. Uza, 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 uza. Tamam. Şimdi gereken malzemeleri söylüyorum arkadaşlar size. 3 tane redstone, bir tane torch, redstone torch, bir tane komparatör, bir tane demir kapı. Zaten tahta kapı direkt elimizle açıldığı için ona olmaz, yani o işe yaramaz bile. Bir tane buton, bir tane pressure plate, bir tane sticky piston, sonra bir tane water bucket, bir tane de cauldron. Bunlar bizim işimize yarayacak olan şeyler. Şimdi kapımızı koyduk. Kapımız bu. Şimdi bunun etrafını kapatalım hemen. 2 dakika şöyle. Tamam, kapattık. Tamam. Şimdi bunun altına geçmek için şuraya hemen parçalayayım, size göstereyim alt tarafını nasıl yapacağını. Şimdi giriş böyle diyor. Böyle ise girişimiz hemen zaten böyle olacak. Butonu genellikle buraya koyarız. Bu nedenle bu butonun bir blok altı değil, bunun bir blok altı. Bir blok altı değil, bir blok altının altı. Yani buraya kırdığım yere bir tane aşağıya doğru bakan sticky pistonu koyuyoruz. Ondan sonra bunun altına cauldron'u koyacağız. Tamam. Cauldron'u koyduk zaten. Sonra da suyumuzu koyuyoruz. Kendi zaten şu an içinde su var ya bunun.
Ondan sonra kapının işimiz bitti. Şimdi blok alabiliriz. Böyle, evet. Sonra bir de böyle bakayım. Evet. Burada da bir pressure plate koyacağız. Çünkü girip çıkarken böyle olduğu gibi görüyorsunuz. İşte ondan sonra bir de bu tarafa doğru çekeceğiz. Tamam. Oo, çok çektik herhalde. Bir saniye. Tamam. Bir tane çekmişti şu an. Sonra buradan bir blok kırıyoruz. Buraya bir blok koyup buraya redstone torch koyuyoruz. Kendisi açılacak. Birazdan kapanacak o. Endişelenmeyin. Buraya redstone comparator. Redstone torch'un olduğu tarafa doğru bakarak koyuyoruz. Şu tekli olan kısım redstone torch'un olduğu tarafa doğru bakmak zorunda. Sonra bunu yakıyoruz. Ondan sonra şu arkaya da redstone torch'la artık bağlıyoruz. Tamam. Artık bu kadar. Bitti. Zaten onların görünmemesi için hiç uğraşmanıza gerek yok. Yani bir blok alttan falan yapsam kapıyı falan diye uğraşmanıza gerek yok. Zaten düz bir zemine yaparsanız kapıyı direkt böyle gözükecektir yani. Zaten şu an mesela burayı çimen olarak görürseniz direkt kapı böyle. Şimdi açalım kapımızı. Olmuştur. Bu kadar. Basınca kapanıyor. Böyle basıyoruz, açık kalıyor. Bu faction yani faction ya da böyle arkadaşlarınızla survival falan yaparken moblardan korunurken işinize çok yarayacak bir yöntem. Kullanmanızı tavsiye ederim. Şu fazlalık. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videolarımı subscribe ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Lütfen önerilerde bulununuz. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.